Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere son aldığım Barbie bebeklerimi göstermek istiyorum. Hepsi bence birbirinden güzel ve çok işime yarayacaklar. Özellikle bu meslek Barbie'lerine bayılıyorum. Biri itfaiyeci, biri de hemşire ya da doktor da diyebiliriz ona. Böyle üzeri renkli renkli, kalpli kalpli olduğu için çocuk doktoru olarak da kullanabiliriz bence. Şimdi gelelim şu baştan başlayarak açmaya. Bu Barbie'ler sonsuz hareket kabiliyetindeler. Bakalım nereye kadarmış bu hareketler, hemen açıp görelim. İşte yeni Barbie'm spor yapmak için harika bir kıyafeti var. Yoga yapabiliriz çünkü bacakları çok rahat açılıyor. Ay bakar mısınız? Aa, inanamıyorum. Diğer Barbie'lerde hiç böyle bir özellik yok. Ayrıca ayak bilekleri bakın point flex yapabiliyor. Harika gerçekten, point flex. İki ayağında da böyle bir özellik var. Kollarını çok rahat hareket ettirebiliyor. Ayrıca bileklerini de hareket ettirebiliyor. Hangi bebeklerde vardı bu? Barbie'nin bir serisinde daha var. Onlar da ayak bileklerini, kol bileklerini, el bileklerini, dirseklerini oynatabiliyordu. Bunlar da öyle ama bu daha hareketli. Saçları uzun, sarı, klasik Barbie'miz. Bunun arkadaşları da var tabii. İşte o arkadaşlarının da aynı kıyafetten giymiş hallerini göreceğiz şimdi. Bu arada taytı rahatça çıkıyor. Bu taytı kalıp olarak kullanıp esnek kumaşlardan onlara tayt da dikebiliriz. Şimdi gelelim bu bebeğimize. Bu arada bakın arkada arkadaşlarını görebiliyoruz. Hep alışık olduğumuz arkadaşları var. İşte sevgili Barbie'nin arkadaşı, bakın ay, ayaklarının ucunda da durabiliyor. Ay çok güzel, bale de yapabiliriz. Mesela böyle bale öğretmeni olabilir. Bacaklarını indirir kaldırır. Ay harikalar. Bayıldım bayıldım. Müthiş bu bebekler. Saçları da kızıl ve uzun. Müthiş saçları var. Çok güzel, çok hoş görünüyor bence. Bakalım boyları da aynı mı? Evet, boylar aynıymış. Harika. Şimdi onları arkaya oturtturalım. Sanırım en çok oyunlarıma katacağım bebekler. Çünkü istediğiniz gibi oturabiliyorlar, kalkabiliyorlar. Müthişler.
Gerçekten sonsuz hareket kabiliyetleri var. Bayıldım bu bebeklere. Şimdi gelelim meslek grubundan bir diğer Barbie'mize, itfaiyeci Barbie'yi açıyoruz. İşte itfaiyeci Barbie'miz. Evet. Çok hoş görünüyor. Barbie için dikilmiş çok güzel bir üniforma bu. Kırmızı bir üstümüz var, ceket gibi. İçinde hiçbir şeyi yok. Rahatça çıkarabiliyoruz. Bir pantolonumuz var. Gri renkte. Güzel bir pantolon. Altında da itfaiyeci çizmeleri var bakın. Çok güzel çizmeler. Bunları normalde de kullanabiliriz bence. Saçlarını yandan toplamış, işini yapmaya hazır. Bu Barbie'yi gördüğümde benim aklıma hemen itfaiyeci Sam'le Barbie'yi birleştirip bir oyun oynamak gelmişti aklıma. En yakın zamanda yani bir itfaiyeci Sam aldığımda bu Barbie'yi de oyuna katacağım. Gelelim sağlık ekibinin bir mensubu olan bu şeker Barbie'mize. Dediğim gibi istediğiniz oyunda oynatabilirsiniz. Şimdi bunun kutusunun arkasında mesela ABC harfleri var. Onu görünce ben göz doktoru olabileceğini ya da bir göz doktorunun yanında çalışan hemşire olabileceğini düşünüyorum. Evet. Genelde bu mesleklerle ilgili olan Barbie'lerimizin saçları yandan toplanmış, rahat çalışabilsinler diye saçları dağınık değil, toplu bir şekilde. Stetoskopumuz var. Kıyafeti çok güzel, çok renkli. Ben çocuklarla ilgili bir çalışma yapabileceğini düşünüyorum. Hatta şöyle de olabilir. Mesela okula aşı yapmaya giden bir Barbie olabilir. Bir hemşire olabilir. Ayağında daha önceki Doktor Barbie'lerimizde de vardı. Eskiden sabo derdik biz bunlara. Bu şekildeki terliklere. Onun gibi bir şey. Pantolonumuz çok güzel. Bunun üzerine güzel başka bir şey dikersek pijama olarak da kullanılabilir. Rengi de harika. Gerçekten çok güzel bir kıyafet. Keşke hastanelerde de hemşireler, doktorlar böyle renkli cıvıl cıvıl giyinseler. Evet, gelelim Fashionistas serisine. Fashionistas serisinden iki yeni bebeğim var. Benim çok hoşuma gitti. Yüz hatları çok güzel görünüyor. Hemen açıyorum.
Evet, Fashionistas bebeklerimizden birini açtım. Bu sarışın çok güzel bir bebek. Yüz hatları çok hoş gerçekten. Saçının önünden bir örgüsü var. Arkada toplanmış. Biz de bunları kendi bebeklerimizde deneyebiliriz. Bakın şöyle toplanmış ve saçları dağınık bırakılmış. Ay bu arada ben saçlarını da kesmişim galiba kutudan çıkarırken. Elbisesi günlük bir kıyafet. Her yere gidebilir. Alışverişe gidebilir. Bir arkadaşıyla buluşabilir. Bu arada kolunda güzel mavi bir bilekliği var. Bilezik hatta. Ayaklarında da mavi az topuklu bir ayakkabısı var. Kıyafetiyle çok yakışmış. Yani bana sorsanız ne renk giyilir bunun altına? Ben siyah ya da pembe derdim. Belki mor derdim ama mavi hiç aklıma gelmezdi. Fakat çok şık olmuş. Evet, elbisesinin bu hafif kıvrımlı detayı da çok güzel görünüyor. Bakın Fashionistas serisinde bebeğimizi bulalım. Evet, işte burada hemen bulduk. 28. bebek bizim bugün açtığımız bebek. Fashionistas serisinde çeşitli hallerde, yüzlerde, vücut biçimlerinde, kısası, uzunu her şekilde bebek var. Gerçekten benim çok hoşuma gidiyor. Şimdi diğer bebeğimizi açalım. İşte bir Fashionistas bebeği daha 33 numaraymış. Numaraları da yazıyor bu arada. Hemen açalım. Evet. Çok güzel saçları var. Bakın kıvırcık ama o kadar kıvırcık ki sanki böyle suya soksanız ıslanmayacak gibi. Bir bant var başında. Şeffaf bir bant. Saçları biraz geriden başlasın diye herhalde taç gibi kullanılmış. Çok hoş görünüyor bence. Pembe ruju da ona çok yakışmış. Saçları kızıl, oldukça hoş görünümlü. Üzerinde spor bir kıyafeti var. Şöyle çıkaralım. Bir saati var. İlk kez bir saatimiz oldu bakın. Kolunda beyaz bir saati var bileklik yerine. Bu ilk kez oldu ve çok hoşuma gitti benim. Bluzu gayet spor. Şortu da aynı şekilde. Bu kıyafeti diğer Barbie'lerde de kullanabiliriz. Ayağında da siyah az topuklu botları var. Çok hoşuma gitti. O da bir öğretmen olabilir bence. Mesela yabancı dil öğretmeni olabilir. Onu da okulumuzda İngilizce öğretmeni olarak kullanabiliriz. Duygu öğretmenin meslektaşı olabilir. Çok hoşuma gitti. Umarım siz de yeni bebeklerimi beğenmişsinizdir. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.
Ben var en güzel günü seçmek. Bugün tenis öğrenmek. Harika. Bugün harika bir gün olmak. Hemen de tenis öğrenmek. Ay, sonra Can'a Ceren'e gidip göstermek tenis oynadığımı. Of, nerede kalmak tenis öğretmenim? Nerede kalmak? Of, çok sıkılmak. Maşa, Maşa, neredesin? Hah, buradasın Maşa, merhaba. Öğretmenim, hoş gelmek, sen hoş gelmek. Ben artık tenis oynamak, yuhu yuhu. Evet Maşa, bugün sana tenisle ilgili her şeyi öğreteceğim. Ama öyle bir günde oynayabilecek kıvama gelemezsin hayatım, tamam mı? Tamam. Şimdi Maşacığım, bu işte ilk olarak sabır çok önemli. Sabredeceksin. Her gün, her gün mutlaka antrenman yapacaksın. Öncelikle sportif olman lazım, güçlü olman lazım.